Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu regresyon. Regresyon değişkenler arasında ilişkiyi modellemede kullanılan istatistiksel bir tekniktir diyebiliriz. Ne tür ilişkiler? Doğrusal bir ilişki bizim dersimizin konusu genellikle. Mesela iktisattan bir örnek verelim. Bir malın fiyatı arttıkça ona olan talep azalır. Artış ve azalış değişkenler arasında bu bir ilişki gerektirir. Finanstan bir örnek verirsek bir yatırım aracının getirisi arttıkça, daha doğrusu şöyle diyelim, riski arttıkça getirisi de artar. Kendi derslerimizden örnek verirsek eğer, derslerimize gelen öğrencinin derse katılım süresi arttıkça başarısı artar ya da derse katılım süresi azaldıkça başarısı azalır. Gene tarımla ilgili bir örnekle devam edelim. Sulama miktarı ya da gübre miktarı arttıkça verim artar diyebiliriz. Regresyon işte bu değişkenler arasındaki ilişkiyi modellemede kullanılan tekniktir. Şimdi ekrana dönelim ve tanımlara bir bakalım. Regresyon bir bağımlı değişken, diğeri de bağımsız değişken olmak üzere en az iki değişken arasındaki ortalama ilişkinin bir fonksiyon şeklinde ifade edilmesidir. Ben de zaten dersin başında söylemiştim. İlişkiyi modellemede kullanılan teknik diyebiliriz regresyon için. Şimdi ilişkiyi modellemede kullanılan teknik dedik. Bu ilişkinin nasıl bir ilişki olduğunu anlamamız için serpilme diyagramını kullanacağız. Şimdi ona bir bakalım. Söylediğim gibi serpilme diyagramı yardımıyla değişkenler arasındaki ilişkinin ne tür bir fonksiyonla ifade edilebileceği araştırılır. Yani değişkenlerin biri artarken diğeri artıyor mu? Biri artarken diğeri azalıyor mu? Bunu anlamamızda bize yardımcı olan grafiksel bir yöntemdir diyorum serpilme diyagramı için. Örnekle devam ediyorum. Bir bölgede satılan özel bir ürünün fiyatı ile satışı arasındaki ilişki. Bu bir serpilme diyagramı örneği. Bakın x ekseninde fiyat var TL cinsinden, y ekseninde ise satış adeti var. Dikkat ederseniz fiyatlar arttıkça satışlarda bir azalış söz konusu. Öyle değil mi? Örneğin bir tane örnek verelim şuradan. 1 birim iken fiyat 100 civarında satış var iken şurada 4 birim iken 80'lere düşmüş. Yani fiyatlar artarken satışta da bir azalış söz konusu. Ters bir ilişki var burada. Bu diyagram yardımıyla ben değişkenler arasında nasıl bir ilişki olup olmadığını görsel olarak görmüş oluyorum.
İkinci soruyla devam edelim. Eskişehir'de satış yapan bir mağaza belli bir ürününün yerel radyoda reklamını yaptırmaktadır. Bu mağazanın 10 hafta boyunca bu ürün için harcadığı reklam tutarı ve satılan ürün sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablonun ilk sütununda haftalık reklam harcaması X olarak, ikinci sütununda Y olarak haftalık satışlar görülmekte. Bakın hiç grafik falan çizmeksizin görüyorum ki ben istatistikçi aynı zamanda verileri okuyan, hani verilerden yorum yapan kişi olduğunu da düşünürsek, verilerin artışı yani reklam harcamalarında bir artışı gözlemliyorum. Herhangi bir grafik çizmeksizin haftalık satışlarda da bir artış görüyorum. Yani burada bir doğrusal bir ilişki, biri artarken diğerinin arttığına ilişkin bir ilişki söz konusu olabilir. Daha ileri analiz tekniklerine başvurabilirim yani. Sorunun devamını okursak buna göre mağazanın reklam harcamaları ile satışları arasında doğrusal ilişki olup olmadığını serpilme diyagramı yardımıyla araştırınız. Şimdi x eksenine şuradaki sayıları, y eksenine şuradaki satış sayılarını yazıyorum ve bakıyorum bir ilişki söz konusu mu? Evet, bunları oluşturduğum zaman görüyorum ki işte 2 binlik bir harcama yapıldığında 8 çarpı 1000'di galiba, o kadar satış söz konusu. Yani reklama harcanan para arttıkça satışlarda bir artışın söz konusu olduğunu görüyorum. Yani bir ilişki söz konusu. Birazdan göreceğiz ki biz bu ilişkiyi bir doğrusal fonksiyonla modelleyebileceğiz. Yani x'i bildiğim zaman y'yi açıklayabileceğim. Bu şekilde bir fonksiyonla ifade edebileceğim. Şimdi dediğim dersimiz bizim regresyon analizi. Özellikle biz bu derste doğrusal regresyon analizi. Bunun içerisinde basit doğrusal regresyon analizi ya da basit doğrusal regresyon modellerini göreceğiz. Şimdi onu bir tanıyalım. Nasıl bir model? Hesaplamaları nasıl yapılıyor? Ekrandan bir bakalım. Ana kütle regresyon modeli. Arada şunu da söylemem gerekir ki tüm istatistikte olduğu gibi regresyon analizi dersinde de konusunda da bir ana kütle söz konusudur. O ana kütleden bir örneklem çekilir ve ana kütle tahmin edilmeye çalışılır. Şimdi bizim burada ana kütle varsayımsal olarak tabii ki ana kütle regresyon modeli YI beta 0 artı beta 1 xi artı epsilon i şeklinde ifade edilir. Yani şurada gösterdiğim şu ana kütle regresyon modelidir. Modelin içerisindeki terimlere bakarsak buradaki beta 0 ve beta 1 bilinen ana kütle regresyon katsayıları ya da parametreleri. Epsilon i, i'inci gözleme karşılık gelen hata terimi, rastsal hata terimi, x bağımsız açıklayıcı değişken, y ise bağımlı açıklanan değişkene karşılık gelen değişkenlerdir.
Şimdi söylediğim gibi bu bir ana kütle regresyon modeli varsayımsal olarak biz buradan bu ana kütleden örnek çekeceğiz ve biz bu ana kütleyi tahmin etmeye çalışacağız. Şimdi örneği çektiğimizi varsayalım ve ana kütleyi tahmin etmeye çalışalım. Şimdi göreceğimiz ekrandan ise tahmin edilmiş regresyon modelinin gösterimi ya da bunu örnek regresyon modeli de diyebiliriz. Bakın orada betalarda, burada ise B0 ve B1 diye ifade ediyoruz. X'ler yine açıklayıcı değişkenler. Y, I üzeri şapka, artık ben YI'leri tahmin ettim. Tahmin edilmiş Y'ler diyorum. B0 ve B1 ise örneklem regresyon katsayıları diyoruz. Şimdi örnek geldi elime benim. Önce şu grafikten anlatayım onu. Örnek geldi, örneği oluşturdum. X ve Y ekseninde oluşturdum. Şurada gerçek gözlemlerim benim, şuradaki kare olarak ifade ettiğim. Bunlara yakın bir doğru bulmak istiyorum. Şöyle doğruyu çiziyorum ve doğru artık benim tahmin ettiğim y'lerden oluşuyor. Doğrunun üzerindeki tahmin edilmiş y'lerle gerçek y'ler arasındaki fark, ki buna artık diyoruz. Bazı kitaplar kalıntı da der. Şu aradaki farkların tabii ki küçük olmasını isterim ben. Bu doğru çünkü bu örnekleri de temsil ediyor. İşte bu şekilde tahmin edilmiş ya da örneklem doğrusu, örneklem regresyon doğrusu, gerçek YI'ler, gerçek gözlemler, tahminler, aradaki farklar, kalıntılar, kalıntıların karelerinin toplamını en küçük yapacak şekilde B0 ve B1'i bulmalıyım. Ki bakın bir kere daha söylüyorum. YI bağımlı değişkenin gözlenen değerleri, YI şapka ise tahmin değerleri. Bu aradaki farkı artık diyoruz. Artıkların karelerinin toplamını en küçük yapan B0 ve B1'i bulmaya çalışacağım. Ki buna ise en küçük kareler yöntemi denir. Yani bu parametreleri B0 ve B1'i bulmada kullanılan biraz önce söylediğim mantıkla artık kareler toplamını minimum yapacak şekilde bulmamızı sağlayan metoda en küçük kareler yöntemi denir. Şimdi söylediğimi ekrandan bir kere daha bakalım. Aradaki farka artık demiştik. Artık kareler toplamını minimum yapacak B0 ve B1'i bulmak istiyorum. YI şapkayı doğru üzerindeki noktalar dedim. Doğrunun denklemini yazdım buraya ve aradaki farkı B0 ve B1'e göre minimumunu arıyorum. Burada işte aradaki işlemleri size ayrıntılı anlatmayacağım. Türev alınır, türevler sıfır eşitlenir, B0 ve B1 bulunur diyebiliriz. Şimdi türev aldık, sıfıra eşitledik ve iki tane denklem bulduk. Bu denklemlerin adı normal denklemler arkadaşlar. Burada y'ler biliniyor, x'ler biliniyor, n gözlem sayısı bilinmeyen B0 ve B1. İkinci denklemde aynı şekilde x'ler biliniyor, açıklayıcı değişkenin aldığı değerler, y'ler bağımlı değişkenin aldığı değerler. Şunların hepsi bilinen sayılar olacak sorunun ya da örneğin sonunda. Bilinmeyenler sadece B0 ve B1 değerleri. Dolayısıyla burada iki bilinmeyen iki denklem söz konusu. İki bilinmeyen iki denklem Kolaylıkla çözülebilir. Yani bu denklemlerin çözümleri bize B0 ve B1'in tahmin değerlerini ortaya çıkartmış olacak en küçük kareler yöntemiyle. Bulduk B0 ve B1'i. Artık biz örnek regresyon modelini ya da örnek regresyon fonksiyonunu ya da tahmin edilmiş regresyon modelini elde etmiş oluyoruz. Ona şapka şeklinde ifade ediyorum. Çünkü artık tahmin ettim. Bu şapka tahmin anlamına gelir. YI'lerin tahmini regresyon doğrusunun üzerindeyim. B0 artı B1 XI şeklindedir. Şimdi bu biraz önce anlattığım normal denklemler yoluyla elde edilen dedik. Normal denklemleri kullanarak bir başka yolu da var. Yine o formüllerden, yani normal denklemlerden bu formüller ortaya çıkıyor. Ben daha çok bunları kullanıyorum. Yani akılda kalması bana göre daha kolay. Yani size diğeri belki kolay gelir. Gene en küçük kareler yöntemini, yani normal denklemleri kullandıktan sonra B1 ve B0'ı şu şekilde ifade edebiliriz. Burada sadece yapacağımız örneklerde açıklayıcı değişkenden ortalamaları çıkartmak, bağımlı değişkenlerden ortalamasını çıkartmak ve çarpıp toplamını almak. Aynı şekilde açıklayıcı değişkenin aldığı değerlerden ortalamasını çıkartıp karelerini alıp oranlamak. Buradan B1'i buluyorum. İkinci denklemlerden ise B0'ı buluyorum. Gene bu en küçük kareler yönteminin ortaya çıkardığı iki tane denklem. Örneklendirelim. Şimdi bu örneği çözmek için hemen hemen her şeyi öğrenmiş olduk konu olarak. Şimdi örnekle devam edelim. Bir ilde satış yapan bir mağaza belli bir ürününün yerel radyoda reklamını yaptırmaktadır. Bu mağazanın 10 hafta boyunca bu ürün için harcadığı reklam tutarı ve satılan ürün sayısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. 10 haftalık boyunca veriler elde edilmiş. Bunlar arasında bir ilişki var mı yok mu diye araştırınız ya da ilişki var ise, doğrusal bir ilişki var ise modeli bulunuz şeklinde sorumuz. Verilere şöyle bir bakalım. Haftalar 10 hafta. Reklam harcaması 1000 cinsinden. Değerlerimiz böyle. Bakın gene bir artış söz konusu. Zaten biz serpilme diyagramıyla bu verilerin X ve Y arasında lineer ilişki, doğrusal bir ilişki olduğunu görmüştük. Satışlar gene bir artış söz konusu. Sorumuzu okursak YI şapka, yani örneklem regresyon modelini tahmin ediniz ya da YI şapka B0 artı B1 XI modelindeki B0 ve B1'i tahmin ediniz. B şıkkı x3 eşittir 4 için Y3 şapka, yani x3'e karşılık gelen Y değerinin tahminini bulunuz şeklinde söyleyebiliriz soruyu. C şıkkı ise x3 eşittir 4 için E3 artık değerini hesaplayınız. Yani x3 eşittir 4, mesela x3 1, 2, 3, x3 eşittir 4 değeri. Yani şuradaki x eşittir 4'e karşılık şu gerçek değer olan 10'un tahmini kaç?
B şıkkını bu şekilde de ifade edebiliriz. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Evet, A şıkkında model parametrelerini tahmin edecektik. Hangi formülü kullanmışız biz burada? Benim ikinci verdiğim formül, hani bana göre de kolay olan formülü kullanmışız. Çünkü ortalamalardan farkların kareleri alınmış ve toplama gidilmiş. X açıklayıcı değişkenin aldığı değerler, yani reklam harcamaları, Y satış adet cinsinden bağımlı değişken ya da açıklanan değişken. X'lerin ortalamadan farklar serisini alıyorum ve karelerini elde ediyorum. X'lerin ortalamadan farkları, Y'in ortalamadan farklarının çarpımının serisini elde ediyorum. Bana şu iki sayı gerekecek. Çünkü bu iki sayıyla ben sonucu elde edeceğim. Yani 54.1, 30.82. B1'in formülünü hatırlarsak işte söylediğim gibi 54.1'in 30.82'ye oranıdır. B1 katsayısı, o da 1.7554'tür. Hatta şunu B1'i şu şekilde de yorumlayabiliriz. B1 X ile Y arasındaki ilişkinin yönünü de gösterir. Burada pozitif bir ilişki söz konusudur diyebiliriz. Çünkü burada ortaya çıkan sayı pozitif bir sayıdır. İkinci denklemlerden de B0'ı elde edeceğiz. B1 1.7554 olduğunda B0 denkleminde B1'i yerine yazıyorum. Y ortalamayı ve X ortalamayı yerine yazıyorum ve B0'ı sabit terimi bulmuş oluyorum. O da 3.3966'dır diyoruz. Tahmin edilmiş artık bizim regresyon fonksiyonumuz, regresyon modelimiz y üzeri şapka 3.3966 artı 1.755 x'i şeklindedir. Tahmin edilmiş regresyon fonksiyonu ya da modeli. Şimdi B şıkkı ise x3 eşittir 4 için y3'ün hesaplanması. Yapacağım çok basit. Sadece x gördüğüm yere 4 sayısını yazmak ve y3 değerini elde etmek olacak. X gördüğüm yere 4 sayısını yazıyorum ve y'nin tahminini buluyorum. 10.4166 idi. Hatırladığım kadarıyla bunun gerçek değeri ise 10'du. Şimdi bu aradaki fark ise artık diyeceğiz. Evet, x3 eşittir 4 için E3 artık değerini hesaplayınız. E3 yazıyorum. Gerçek y değeriyle tahmin edilmiş y değeri arasındaki farktı. Aradaki farka bakıyorum ki artık değerinin eksi 0.4166 olduğunu görmüş oluyorum. Evet arkadaşlar, benim sizlere anlatacağım konular bu kadar. Bugün basit doğrusal regresyon modelini ve model parametrelerini tahminini gördük. Şimdi dersimizi Şükrü'ye aktararak bitiriyoruz. Bakalım hayatımızdaki istatistik kısmında bizi Şükrü nerelere götürecek?
Arkadaşlar bugün Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesindeyiz. Bugün narlarla ilgili konuşacağız. Konuğumuz değerli hocamız Cenap Yılmaz. Hocam siz narlarla ilgileniyorsunuz. Nar verimliliğini arttırmak için ne gibi yöntemler kullanıyorsunuz? İstatistiği bu anlamda nasıl kullanıyorsunuz?
Narda pek çok çalışma yapılmakta. Verimlilik artışı için özellikle değişik unsurlar söz konusu. Bunların işte başlıcaları gübreleme, sulama, uygun çeşit seçimi, <clears throat> onun dışında verimi kısıtlayan, engelleyen bazı olumsuzlukların giderilmesi gibi çalışmalar mevcut. Bunlardan gübrelemeye örnek verecek olursak sıfır dozundan başlayarak bu katlanarak 4, 5, 6 doz gibi uygulamalar yapılmakta ve yinelemeli olarak bu uygulanmakta nar bitkilerine. Dozların uygulaması neticesinde elde ettiğimiz verimler alınmakta. Bu belli bir dönem sonunda alınmakta. Arkasından bu dozlarla verim ilişkilendirilmekte. En yüksek verimin alındığı doz bizim için en uygun doz olarak ortaya çıkmakta. Bunu da istatistiki olarak biz ortaya koymak durumundayız. En yüksek verim için en uygun dozu belirlemiş oluyoruz bu çalışmayla. Bu çalışmalar 1-2 yıl tekrar edilmekte. Genel olarak verim artışı sağlanmakta. Bu diğer bitkilerde aşağı yukarı böyle yapılmaktadır.
Peki yaptıklarınızı şöyle özetleyebiliriz o zaman. Nar özelinde konuşalım tekrar. Yüksek verimi elde edebilmek için siz sıfır dozajdan başlayıp belli dozajlarda gübreleri veriyorsunuz. Belli zaman dilimlerinde almış olduğunuz verimleri kaydediyorsunuz ve bu dozajlara karşılık gelen verimleri karşılaştırıp aradaki ilişkiyi belirliyorsunuz. Peki hocam yaptığınız bu çalışmaların sonuçlarını üreticiye, çiftçiye nasıl ulaştırıyorsunuz?
Denemeler sonucunda elde ettiğimiz verileri istatistik olarak test ettikten sonra doğruluğundan emin oluyoruz. Bunları yayına dönüştürüyoruz biz öncelikle. Ardından da çiftçilere tavsiye ediyoruz. Şu dozu kullanırsanız daha yüksek verim alırsınız. Şu uygulamayı yaparsanız daha kaliteli meyve yetiştirirsiniz, daha yüksek verim alırsınız diye tavsiyelerde bulunuyoruz. Bunlar işte dergiler vasıtasıyla, televizyon ya da iletişim kanalları vasıtasıyla, eğitim vasıtasıyla yapılmakta bu tavsiyeler. Neticede çiftçi bunları kullanarak daha yüksek verim, daha kaliteli ürün elde etmiş oluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yeliz Hoca'nın anlattıklarından da yola çıkarak regresyonun burada kullanıldığını söyleyebiliriz. İstatistiğin de narda karşımıza çıktığını burada da görmüş olduk.